It's all about humanity. About humanity.
Selam millet. Yeni bir videoda yine bir videoda beraberiz. Şu anda neredeyim? Wertach Nehri'ndeyim. Wertach Nehri'nin yanındayım. Yanımda Gülsüm ve Ada var. Gülo ile uzun zamandan beri böyle bir video çekmeyi düşünüyorduk zaten. O da dedi olur dedi benim için. Hemen ben şimdi şöyle göstereyim. Bakın gene grillim var ve sucuğumuz, ekmeğimiz alışverişi yaptık. Ondan sonra bu muhabbete siz de katılmak istiyorsanız videomuzu takip edin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle etrafı göstereyim size. Hava sıcaklığı şu anda ortalama 5 ila 7 derece arasında. Ada etrafta vıldır vıldır geziyor. Evet, bir düdükle geldi geçti bre bre bre. Kameramı buraya koyacağım. Bundan sonraki olacaklardan ben mesul değilim. Hemen yakalım grillimizi. Sen benim grillimi biliyor musun? Tanıştırayım grill. Tut bakayım.
Emin oldum ben gibi.
Kaç bakayım tosuncuk. Evet, grillimizi şöyle güzelce yakacağız.
Otur hele biraz.
Ver bakayım çakmağını.
Ups.
Heh, yokmuş bir de şimdi kalıyormuşuk böyle çakmaksız. Ama çok basit bir grill ve hiç duman çıkmıyor, biliyor musun?
Okay.
Evet.
Saklı.
Nasıl?
Saklı
Bak nasıl elimi ısıtıyor.
Görüyorum.
Çok güzel. Tamam. Şimdi bu yandı. Bunu bunun üstüne hemen koyuyoruz böyle. Bak bu böyle işte. Bu kadar.
Aynen. Ada buraya gel. Evet.
Sıcak.
Evet.
Grillimiz yandı. Ben hemen şöyle şey yapacağım. Başladı ama güneş gidince direkt soğuk.
Yok canım, terim soğudu artık.
Bir tane sana, bir tane bana. Evet.
Ondan.
Neyimiz var? Türk sucuğumuz var. 10 numara 5 yıldız.
Sağlam tanımıyorum.
Has Kayseri bu. Avusturya'da. Fabrikası Avusturya'da. Çok açız. Onun için sucuğa kıyacağız yani bugün. En başta şöyle bir başlayalım. Bu böyle taze geliyor.
Hı?
Ondan sonra ben bundan alıyorum böyle bir kangal. Grillin üstünde hemen. Evet, çöplerimizi yere atmıyoruz arkadaşlar. Kesiyoruz.
Ada gel kızım buraya. Gel anne. Buraya.
Senin kızlar görürse kıskanmayacak mı?
Yo.
Kıskanmaz değil mi? Demesinler ya biz de istiyoruz falan. Onları da getirelim bir gün.
Olur.
Onlarla da sözleşelim.
Tamam.
En çabuk yapılan yemeklerden sucuk ekmek. Gördüğünüz gibi duman hiç çıkmıyor.
Yanacaksın.
Yanmaz yanmaz, dışarıya sıcaklık vermiyor. Üstüne çıkarsa yanabilir. Almanya'da Türkler ne yaparlar? İşte böyle. Bulurlar bir tane sucuk dere kenarı yerler. Bunun kokusuna insanlar geliyormuş. Var mı bize de bir yarım ekmek, kaç para falan. Ver sucuklarımızı. Mahmut abi. Herkes şey diyor. Hayat sana güzel Murat abi diyorlar. Öyle mi sence?
Güzel tabii.
Bana güzel.
Bize güzel.
Ya bize güzel tabii ki.
Yaşayabilene güzel.
Ulan var ya, tam sözü söyledin ha. Kaşar peynirimiz var. Eski kaşar. Sucuğun hakkını ver Mike. Canım biberler vardı. Biberleri bir çıkarsın mı? Hemen grillin yan taraflarına da oluşturur onlardan.
Bu biberleri.
Ha.
Çekil kızım oradan, yanacaksın bak. Biber bu biber, yiyecek mi?
Aynen.
Yiyecek mi anne? Onsuz da domates Yere yapıştır.
Evet, domates kesti. Şöyle yapalım. İlk önce şöyle şöyle ufak ufak.
Oh üstüne.
Ya ben bu işi biliyorum. Hayat bana güzel.
Görüyor musun kızım neler yapılıyor? Ya. Değil mi annem?
Turşumuz.
Gelirse diyorsun.
Tut bakayım canım. Bu seninki.
Böl bakayım şunu.
Nasıl böleyim? Bölmeyeyim kız. Bunu kızartacağım şimdi.
Böl böl. Tamam kızart böl.
Ben şimdi bunu yapacağım.
Tamam bunu da yaparsın.
E sen bunu yavaş yavaş ye işte.
Nein, birlikte yeriz.
Şunu al. İlk önce ayağının üstüne bir ser. Bu tablayı da onun üstüne koy. Aynen.
Dankeschön.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık vallahi. Seni böyle bir resim çek de göndereyim Türkiye'de. Hı hı. Annem çok güzel, yesene. Hı? Ne? O zaman kendim yesin. Harbiden löp löp değil mi?
Ben dedim ya sana çok hızlı yiyorum ben ya.
Konuşmayalım.
<laughs> Steak de dolapta şu anda.
Evet.
Onu rakıyla yapacağız. Onun için ben Amazon'dan hem masa hem sandalye seti sipariş vereceğim.
Okey. Bu da böyle açmalı değil mi?
Tabii açmalı. Ama komple çanta haline geliyor. Balık ekmek, balık, sucuk ekmek. Dur ben seni çekeyim mi gene? Çok güzel oldu.
Tek olmadı. Ben köpüşüm de yanımda. Ada bak kuzum, bak oraya bak.
Hadi. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Annem çok güzel. Hı.
He? Beceriyorum ben bu işi değil mi?
Benim midem Allah'ını seversen.
Doğru söylüyorum. Bu yeter sana öyle.
Aynen öyle. Çok bile. Ben de sana söz tiramisu yapacağım. Tamam. Sever misin?
Çok severim.
Hayır. Evet.
Telefonum düştü. Atma lazım olur. Gülo açsana şunu.
Yok şeye bakıyorlar bence. Sandviçe bakıyorlar.
Olabilir.
Çünkü bir tane daha geldi. Bunu seninki arkadaşım geldi.
Geliyor. Ben büyük yaptım bu sefer. Ben de çekeyim şöyle. Ne olmazsa olmaz aga? Bira.
Haram haram.
Al bakalım.
Şunu da biraz
Aynen.
Haram haram.
<laughs> Allah'ıma kurban oldu.
Parçaya bak.
Ben de bu dağların nesine geldim. Me me. Kuzuların sesine geldim. Me. Sana sucuk ekmek yapacağım.
Ondan
Hadi git lan. Koş.
Ne?
Güneşten güneşten. Neredeyiz? Antalya'dayız. Böyle sahilde oturuyoruz. Ne oldu? Hareket edemiyorsun değil mi? Gelemiyorsun değil mi? Allah'ın şapşiği. Evet. Yemeğimizi yedik. Eşyalarımızı da topladık. Şimdi birazcık Gülo'yla beraber yürüyüşe gideceğiz. Herkese merhaba. Karlı bir günde yine Gülo'yla beraber dere kenarında yürürken karşımıza çıkan manzaraları sizinle paylaşmaya devam ediyorum.